Rus basınından çarpıcı analiz. Yunanistan'a ilk bedeli Türkler ödetecek. Amerika Birleşik Devletleri'nden dikkat çeken açıklama. Türkiye bizi dinleyip geri adım atmaz. Amerikan Devletleri Örgütü toplantısına davet edilmeyen Maduro Türkiye'ye geldi. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Rus basını, Yunanistan'a ilk bedeli Türkler ödetecek. Yunanistan'ın Yunan vatandaşlarına ve parlamentodaki partilere haber vermeden gizlice Ukrayna'ya silah göndermesi, hatta Zelenski'ye gönderilen silah ve mühimmatın detaylı bir listesini kamuoyuna vermeyi reddetmesi ortalığı karıştırdı. Muhalefet ve basın büyük tepki gösterirken bu konuda bir tepki de Ruslardan geldi. Rus basını topkor.ru'da yayınlanan Rus karşıtlığı için ilk bedeli Türkler eliyle Yunanistan ödeyecek ifadesi kullanılan analizin tamamı şöyle. Yunanistan, Ukrayna'ya inanılmaz miktarda silah ve mühimmat transfer edecek. Bu son günlerde önde gelen Yunan haber kaynakları tarafından bildirildi. Yerel basına göre 120'den fazla BMP-1 zırhlı piyade aracı, 60 FIM-92 Stinger taşınabilir uçak savar füze sistemi ve 20.000 AK-47 Kalaşnikov saldırı tüfeğiyle mermilerin teslimatı planlanıyor. Mart ayı başlarındaysa Yunanistan 2C-130 askeri nakliye aracını Polonya'ya gönderdi. Aynı zamanda Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos, geçtiğimiz Nisan ayı ortalarında Avrupa Medya Euroaktiv'e konuştu. Kiev rejimine yeni silah tedariki planlanmadığını duyurdu. Ancak Yunan Savunma Bakanı görünüşe göre Yunan halkının Ukrayna'ya silah tedarikine karşı olumsuz tutuma sahip olmalarına rağmen sözünü tutmayacaktı. Yunan televizyon kanalı Mega TV tarafından yapılan bir araştırmaya göre Yunan nüfusunun %66'sı yani büyük çoğunluğu Kiev'e silah transferine karşı çıkıyor. Bu demokratik bir hükümet tarafından dikkate alınması gereken Yunan halkının medeni tutumudur. Ancak Atina'daki modern politikacılar gerçekten umursamıyor. Yunan liderliği için demokrasinin ana vatanı statüsü boş bir ifade olduğu ortaya çıktı. Mitsotakis hükümeti burada deniz aşırı kuratörlerin çıkarları uğruna kendi halkının menfaatlerini tamamen göz ardı ediyor. Modern Yunanistan'ın tüm tarihsel kaderi fiili olarak Rus İmparatorluğu'nun zaferiyle sona eren 1828-1829 Rus-Türk Savaşı tarafından belirlendi. Ancak bir yıl sonra Yunanistan, Rusya'nın desteğiyle yine de tam bağımsızlık kazanmayı başardı. Bağımsız Yunanistan'ın ilk hükümdarının bir Rus devlet adamı, Rus İmparatorluğu Dışişleri Bakanı Kont Ivan Antonovich Kapodistrias olması önemlidir. Yani Rusya, Atina'ya kaybettiği bağımsızlığı ve egemenliği vererek Yunan devletini kelimenin tam anlamıyla yeniden canlandırdı.
Kendi topraklarına ilhak etmedi. İstanbul'un düşüşünden bu yana geçen neredeyse 400 yıl boyunca kaybedilenleri geri getirmeyi mümkün kıldı ve devlet oldular. 200 yıl önce yaşayan Yunanlılar, torunlarının Rusya ile ilgili ne yapacaklarını bilselerdi, özellikle Yunanistan'ın dış politika alanında Türk faktörünün ortadan kalkmadığı düşünüldüğünde sanırım dehşete düşerlerdi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkiler son yıllarda giderek kötüleşiyor. Bunun nedeni adaların mülkiyet ve MEB'in geçtiği sınırlarla ilgili bölgesel anlaşmazlıklardır. Durum tartışmalı bölgelerde ortaya çıkan enerji krizi göz önüne alındığında herkesin acilen ihtiyaç duyduğu büyük gaz yataklarının bulunduğu gerçeğiyle daha da kötüleşiyor. Ve işler yavaş ama emin adımlarla savaşa doğru ilerliyor. Ankara ve Atina karşı tarafın hava sahalarının ihlal ettiğini düzenli olarak rapor ediyor. Ayrıca her iki ülkede aktif olarak silahlanıyor ve tartışmalı bölgelerin yakınında rutin olarak tatbikatlar düzenliyor. Ayrıca diplomatik bir çözüm zor görünüyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan Başbakanı'nın kendisi için var olmadığını açıkça ifade etti ve onunla ikili müzakereleri reddetti. Ve bu durumda diplomasinin reddedilmesi son derece Yunanistan için uğursuz görünüyor. Ne de olsa son yıllarda Ankara, Irak ve Suriye'deki Kürt oluşumlarına karşı askeri operasyonlar yürüterek ordusunu sürekli olarak güçlendiriyor. Ve Mayıs 2022'nin sonunda Erdoğan dördüncüsünü açıkladı. Türk Cumhurbaşkanı 1 Haziran'da yaptığı açıklamada daha sonra Türkiye'yi çevreleyen diğer bölgelerin militanlardan temizleneceğini kaydetti. Bütün bunlar yıllardır eğitim yapan Yunanlıların aksine Türk ordusunun oldukça savaşa hazır olduğu ve askeri operasyonlar yürütme konusunda gerçek deneyime sahip olduğunu gösteriyor. Mantıklı bir soru ortaya çıkıyor. Atina neye güveniyor? Elbette Washington'ın yardımına. Mayıs 2022'nin ortalarında Yunanistan ve ABD'nin Yunanistan'daki Amerikan askeri üslerinin sayısının 4'ten 8'e katlanacağı yeni bir güvenlik işbirliği anlaşması imzalaması tesadüf değil. Ve Amerikan askerlerinin Yunan topraklarında kalması en az 5 yıl sürecek ve bundan sonra imzalanan belgelere göre süresiz hale gelecek. ABD ve NATO'nun Yunanlıları ciddi şekilde aldatabileceği gerçeğini hesaba katmazsanız, kağıt üzerinde her şey mantıklı görünüyor. NATO, Atina'yı Türk iddialarından kurtaramayacak. Çünkü Türkiye, ittifakın Yunanistan'dan çok daha değerli bir üyesi. Amerika, gezegendeki en saldırgan ülke olarak bu tür konularda her zaman aşırı pragmatizme eğilimlidir. Ve büyük olasılıkla Türkiye ile Yunanistan arasında bir savaş çıkması durumunda tarafların diyalog çağrılarıyla kendi siyasi acizliğini maskeleyerek kenarda kalmaya çalışacak. Evet, Yunan topraklarında Amerikan üsleri olacak ama Türk ordusuyla savaşmaları pek mümkün değil. Büyük olasılıkla Yunanlıların adalarını kendilerinin savunmalarını isteyecek. Ve sonra Atina umutsuzca tüm ülkelere yardım için ağlayacak. Muhtemelen Rusya Federasyonu'na. Ne de olsa bir zamanlar Yunanistan için Türkiye'den bağımsızlığını kazanan Rusya'ydı.
Tamamen insani olarak Rusya'nın Türkiye'ye mümkün olan en fazla sayıda S-400 uçaksavar füze sistemini satmasını isterim. Ve ayrıca Türk tarafının Rusya Federasyonu'nun devlet çıkarlarını tehdit etmeyen her türlü askeri teknik talebi yerine getirilmelidir. Çünkü bugün Yunan liderliği Kiev rejimine silah sağlayarak Rus askerlerini öldürmek istiyor. Evet, Washington ve Brüksel'i taklit eden Atina, Ukraynalı milliyetçileri kullanarak dolaylı olarak yapıyor. Ancak bu onları savaş virüsü bulaşmasından kurtarmayacak. Siyasi fuhuş, sıradan fuhuş gibi bulaşıcı hastalıklarla doludur. Ancak Batı'nın liderliğini takip eden ve Rusya ile ortak bir tarih ve özel dini ilişkilere tüküren Yunanistan, görünüşe göre unutmuş. Yunanistan ve diğer Avrupa ülkeleri hiçbir şey için affedilemez. Er ya da geç ama her şeyin bedelini ödemek zorunda kalacaklar. Ve Akdeniz'deki siyasi gerilimler o kadar arttı ki Yunanistan zor durumda kalan ilk ülkelerden biri olacak. Bakalım Atina, Batı'nın kendilerini koruyamayacağını anladığında Rusya'ya yönelik söylemi nasıl değişecek? Nasıl ki Yunanistan'ın Kiev'e silah göndererek Rusların ölümüne katkıda bulunduğu gibi Yunan ordusuna zarar vermek için başka neyi ve kime tedarik edeceğimizi gözlemleyeceğiz ve düşüneceğiz. Ortodoks Rumlar bunu hatırlamalıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nden dikkat çeken açıklama. Türkiye geri adım atmaz. ABD Dışişleri Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Barbara Leaf, Türkiye'yi olası Suriye operasyonundan vazgeçirmek için ellerinden gelen çabayı gösterdiklerini, ancak Ankara'nın ABD istiyor diye operasyondan geri adım atacağını düşünmediğini söyledi. Leaf, Orta Doğu politikasından sorumlu Savunma Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Dana Stroul'la Senato Dış İlişkiler Komitesi'nde ABD'nin Suriye politikası üzerine bir oturumda konuştu. Türkiye'nin olası Suriye operasyonundan endişe duyduklarını, Türkiye ile olası bir operasyonu önlemek üzere görüşmeler yaptığını belirten Leaf, Türk hükümeti bizim böyle bir girişim konusundaki görüşlerimizi çok iyi biliyor. Onlarla bir dizi üst düzey angajmanımız oldu. Henüz işe gireli bir hafta olmadı. Türk hükümetiyle bu konuda angaje olmak için erken bir fırsat arıyorum, dedi. ABD'li üst düzey diplomat, Türkiye'nin olası bir operasyonunun ABD'nin Suriye'deki misyonunun da tehlikeye atacağını iddia ederken, Türk hükümetini bu operasyondan geri adım attırmak için elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz, dedi. Bir senatörün, peki Türkiye geri adım atacak mı sorusuna ise Leaf, kaygılarımızı ifade ediyoruz ama şu anda sadece bu konuda değil, diğer konularda da karşılık vermeye yanaşmıyorlar. Dolayısıyla açık olmak gerekirse geri adım atmıyorlar, yanıtını verdi. ABD Savunma Bakanlığı Orta Doğu politikasından sorumlu Müsteşar Yardımcısı Stroul da açıklamalarında Türkiye'nin olası operasyonundan endişe duyduklarını dile getirdi. Stroul, ABD Türkiye'nin meşru güvenlik endişelerini kabul ediyor ve düzenli olarak tüm taraflara gerilimi azaltma gereğini iletiyor. Bununla birlikte herhangi bir yeni saldırı bölgesel istikrarı daha da zayıflatabilir ve ABD güçlerini ve koalisyonun DAEŞ'e karşı kampanyasını riske atabilir ifadelerini kullandı. Bölgedeki tüm ABD ortaklarıyla Esed rejimine meşruiyet atfedecek faaliyetlerden kaçınmaları için temas kuracağını belirten Leaf, Beşar Esed'in Birleşik Arap Emirlikleri tarafından bir devlet başkanı olarak karşılandığını görmek beni şok etti. BAE'lilere bunun gerçekten muazzam bir propaganda değeri olduğunu ve başka bir şey olmadığını açıkça belirttik diye konuştu. ABD yapımı TOW tanksavar YPG PKK'lılarda Mehmetçiğe karşı kullanacaklar. Anadolu Ajansı muhabirinin ulaştığı ve Münbiç tarafındaki cephe hattı içinden çekilen fotoğraflarda teröristler Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu kontrolündeki Cerablus yönünü gözetliyor. Ellerinde Rus ve Amerikan yapımı hafif ve ağır silahlar bulunan YPG PKK'lı teröristlerin birinde zırhlı araçlara karşı en etkili ekipman olarak bilinen TAV füzesi görülüyor. Güdümlü tanksavar füzesi olarak da bilinen ABD yapımı TAV'lar 3-4 kilometre arası menzile sahip. Füzenin en önemli özelliklerinden biri, ateşlendikten sonra optik hedefleme sistemi üzerinden hedefin durumuna göre yönlendirilebiliyor. Teröristlerin cephe hatlarında havan ve ağır makineli silahları Cerablus yönünde hazırladıkları görülüyor. ABD yönetimi, terör örgütü YPG PKK'ya DAEŞ'la mücadele gerekçesiyle verdiği ağır silahları DAEŞ'ın bitirilmesinin ardından örgütten geri toplayacağını bildirmiş ancak bunu yapmamıştı. Münbiç içinde kaydedilen görüntülerde ise YPG PKK'nın örgüt bayrakları ve flamalarını indirdiği anlaşılıyor. Örgüt, Tel Rifat'ta daha önce indirdiği bayraklarının yerine merkezi noktalara Beşar Esed rejiminin bayrağını çekerek Türkiye tarafından olası bir harekata karşı kendini kamufle etme çabasına girmişti. Suriye'de SDG ismini kullanan YPG PKK'lılar, Münbiç'te üzerlerindeki kamuflajlara Askeri Konsey adı altındaki bir yapının sembollerini iliştiriyor. Dönemin ABD Özel Kuvvetler Komutanı Orgeneral Raymond Thomas, 2017'de yaptığı konuşmada, Türkler YPG'yi PKK ile ilişkilendirince biz de bunun üzerine onlara isimlerini değiştirmeleri gerektiğini söyledik demişti. Amerikan Devletleri Örgütü toplantısına davet edilmeyen Maduro, Türkiye'ye geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen Amerikan Devletleri Örgütü toplantısına davet edilmeyen Venezuela Devlet Başkanı Maduro, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye geldi. Maduro, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, "Kardeş ülke Türkiye topraklarına ziyaret gerçekleştirmekten büyük memnuniyet duyuyorum. İki halk arasındaki işbirliği ve birlik bağlarını güçlendireceğimize eminim," dedi. ABD, Venezuela ile birlikte Küba ve Nikaragua'yı diktatörler yönettiği gerekçesiyle ev sahipliğini yaptığı Amerikan Devletleri Örgütü toplantısına davet etmedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Nisan ayında Venezuela'yı ziyaret etmişti. Çavuşoğlu, Venezuela'nın en çok ihracat yaptığı ülkenin Türkiye olduğuna dikkat çekerek, Bu yılki ticaret hacmi hedefinin 1,5 milyar dolar olduğunu söylemişti. Türkiye Karakaş Büyükelçiliği'nin verilerine göre 2005'ten 2019 yılına kadar Türkiye'nin bu ülkeye yaptığı ihracat yapılan ithalattan daha az oldu. İlk kez 2019'da Türkiye'nin ihracatı ithalatını geçti. Türkiye 129 milyon 626 bin dolarlık ihracata karşılık bu ülkeden 20 milyon 348 bin dolarlık ithalat yaptı. Ticaret Bakanlığı verilerine göre Türkiye'nin 2019'da Venezuela'ya yaptığı ihracatta 66 milyon dolarla ilk sırada hububat, un, süt ve pastacılık ürünleri yer alıyor. İkinci sırada ise 32 milyon dolarla değirmencilik ürünleri, malt ve nişasta ürünleri var. Ayrıca et, balık, kabuklu hayvanlar, kahve, çay, maya, sos, mama ve benzeri gıda ürünleri ihracatı da yapılıyor. Türkiye'nin Venezuela'dan yaptığı ithalatta ise ham petrol ve demir çelik ürünleri ilk sırada. 2019'da 14 milyon 411 bin dolarla ilk sırada demir ve çelik ithalatı yer alıyor. İkinci sırada 3 milyon 255 bin dolarla mineral yakıtlar ve yağlar yer alırken listeye giren gıdalar arasında sebzeler ve bazı kök ve yumrular, meşrubat, alkollü içkiler ve sirke var. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.